Kusursuz bir cilt ve fit bir vücut için size bir sır vermemi ister misiniz? O zaman işte karşınızda LifeCell Collagen CLA. Çok önemli bir buluş olan LifeCell Collagen CLA'nın iki mükemmel etkisi bulunuyor. Kolajenle vücuttaki tüm dokularınız içeriden yenileniyor. Yani hepimizin korkulu rüyası olan kırışıklık, sivilce, selülit ve lekeler gibi cilt kusurlarından kurtuluyorsunuz. İkinci mucize etkisi ise formülünde yer alan CLA bileşeni. CLA ile yağlar yakılıyor, metabolizma hızlanıyor ve iştah kesiliyor ve geriye fit bir vücut kalıyor. Her sabah bir bardak LifeCell Collagen CLA içiyorum. Bağışıklık sistemimi güçlendiriyorum, cilt sorunlarından arınıyorum ve tüm gün formumu koruyorum. Artık diyet yapacağım diye aç kalmak yok. Artık spor yapacağım diye kanter içinde kalmak yok. LifeCell Collagen CLA ile bir yandan gençleşecek, bir yandan forma gireceksiniz. Hepimizin hayali gerçek oldu. Hadi şimdi güzelleşme zamanı. LifeCell'le kendini yenile. LifeCell Collagen CLA, lifecellfarma.com ve tüm eczanelerde. LifeCell Collagen.